Merhabalar sevgili dostlar. Graves hastalarında, yani toksik guatr olan, zehirli guatr olan kişilerde selenyum kullanmak faydalı mıdır? Ee, Graves hastalığı tabii komplikasyonu olan bir hastalıktır. Kalp çarpıntısı, zayıflama ve gözlerde büyümeyle giden bir hastalıktır. Eğer tiroid testleri normal kontrol altına alınırsa gözlerde büyüme gibi şikayetler çok fazla olmaz. İşte gözlerde büyüme riski olan hafif graves'e bağlı göz büyüklüğü olan kişilerde kortizon tedavisi vermektense selenyum tedavisi kullanmanın faydası olabileceği ile ilgili veriler mevcuttur. Kimi çalışmalarda hafif olgularda, hafif oftalmopatisi olan kişilerde selenyum üç altı ay civarında kullandığı zaman oftalmopatiyi gerilettiği veya ilerlemesi, ilerlemesini durdurduğu gösterilmiştir. Bu yüzden bu tür rahatsız olan Graves hastalarına selenyum kullanılabilir.